Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Zeki insanın kim olduğunu biliyor musun ey kardeşim? Evet, bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? El keyyisu men dana nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Zeki olan nefsini terbiye eden, salih amelleri işleyip ölümden sonraki hayata hazırlanandır. Dünyaya dalan değil, dünya işleriyle ömrünü heba eden değil, ölümden sonraki hayat için hazırlık yapana zeki demiştir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Vel acizu men etba'a nefsehu hevaha ve temenna alallah. Aciz kimdir? O da nefsine tabi olmuş, nefsin arzu ve isteklerine karşılık vermiş ve bununla da birlikte günahlara dalmış, ahireti unutmuş, ancak cenneti isteyen kimse de acizdir.